Neye karşı zafiyetiniz varsa Allah sizi onunla imtihan eder. Çünkü Allah camiul ezdad'dır. Zıtlıkları kendinde barındırır Allah-ü Teâlâ. Er Rakip'tir bir ismi, murakebe edendir. Kendinden gayrı fazla sevileni asla ve asla kabul etmez. Yakub Aleyhisselam kundağında yatan Yusuf Aleyhisselam'ın yanında namaz kılıyordu. Yusuf Aleyhisselam bir ara ayaklarını böyle çırpınca Yakup Aleyhisselam'ın içi bir hoş oldu. Allah-u Teâlâ vahyetti. Bana raptolunmuş bir kalp, benim yarattığım mahluğa yönelecek olursa benim azabım muhakkak çetindir. Ama sen ismet sıfatıyla masum peygambersin. Onu senin elinden almakla seni sigaya çekeceğim dedi. Ne kadar ayrıldılar biliyor musunuz? 45 yıl. 45 yıl Yusuf Aleyhisselam'la Yakup Aleyhisselam birbirinden uzak kaldılar. Tecrübe ettiğim için söylüyorum. Eğer yediğiniz aşı bile Allah'ı hatırlamadan ya şunu da yiyeyim diyecek olursanız ya tuzu az olur ya salçası fazla olur. Allah kendini her dem hatırlatır. Ben varım. Benim haricimde hiçbir şey yok. Bu evlat ancak benim sana verdiğim bir emanettir. Fazla sevilmeniz bile sizi muhakkak ki bir iptilaya uğratır. Zindandan çıkıyormuş Yusuf Aleyhisselam. Zindancı öyle demiş. Yusuf, Esef, seni ben çok seviyorum demiş. Yusuf Aleyhisselam da demiş ki, aman ha, babam beni sevdi, kendimi kuyuda buldum. Züleyha sevdi, kendimi zindanda buldum. Sen seversen Allah bilir ben nereye gideceğim diyor. Evet, bunlar hep ilahi imtihanlardır.